Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok heyecanlıyım çünkü ha, gördüğünüz gibi tokenim altı yüz. Ben bunu yedi yüz yapıp geliyorum. Arkadaşlar yedi yüz aldım, geldim. Şimdi home'ye gidelim. Ve shop'a girelim. yüz token. Bastım, bir şey çıkmadı. Bir daha bastım, bir şey çıkmadı. Bastım, bir karakter çıkmalı. üç kaldı hadi. Bir tane kaldı. Hayır. Bir şey çıkmaz mı? Bir tane de büyük kutudan deneyelim. Abi hiçbir şey mi çıkmaz arkadaşlar? Bir efsanevi bekliyordum en azından ya. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.